Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. İster kahvaltılarınıza, isterseniz beş çayınıza hazırlayabileceğiniz iki farklı tarifim var sizlere. Fırında baharatlı patates ve otlu tava yapıyorum. Buyurun tariflerimize geçelim. Benim burada minik patateslerim var. Bunları soydum, güzelce yıkadım. Şimdi bunları ortadan ikiye böleceğim. Sadece ortadan ikiye bölüyorum. Küçük oldukları için. Patateslerimin hepsini ortadan ikiye böldüm. Şimdi tuzunu ekliyorum. Biraz pul biber ekliyorum. Baharatları tamamen isteğinize kalmış. Artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Biraz karabiber ekleyeceğim. Ve olmazsa olmazı kekik ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Fırın tepsime aktarıyorum. Siz altına yağlı kağıt da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İyice her tarafına yayıyorum. Tek sıra halinde patateslerimi güzelce yayıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına pişmeye gönderiyorum. Patatesimiz pişerken biz ikinci tarife geçelim arkadaşlar. Kabıma bir tutam kadar pırasa aldım. Küçük küçük doğradım. 1,5 tutam kadar da pazı aldım. İkisini bir arada bir miktar tuzladıktan sonra elimle güzelce ovacağım. Çok fazla değil. Yeşillikler biraz ölsün istiyorum. Bakın bu şekilde tuzla biraz ovdum. Şimdi içine bir tane yumurta kırıyorum arkadaşlar.
1 yemek kaşığı mısır unu, 1 yemek kaşığı buğday unu ekliyorum. Biraz tuz ekliyorum. Biraz pul biber ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Harcımızı bir tavaya alıp kızartacağız arkadaşlar. Isınan tavama bir miktar ayçiçek yağı alıyorum. Harcımı içine aktarıyorum. Kaşık yardımıyla tavama yayıyorum. Ve alt üst kızarmaya bırakıyorum arkadaşlar. Orta ateşte. Tavamızın ağzı açık veya kapalı olması fark etmez arkadaşlar. Arada sallayalım. Tavaya yapıştırmayalım. Bir kapak yardımıyla çevirip arka tarafını kızartalım. Fırında baharatlı patatesimiz ve otlu tavamız servise hazırdır arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyetler olsun şimdiden. Hoşça kalın.